I'm so lopsided. I think you guys have done a great job.
Yours has got proper airplane wings on the side. <laughs> To go past the crane, you're right.
We also, because they're really significant for us, uh, we made these from epoxy for you guys to take home. So there's, there's one for you, there's one for you.
Oh,
So
oh, that's so kind. Thank you.
Ne yaptık bunu acaba? Kareden yaptık.
Hayır, bu kuşları oraya gönderecekler ya Hatay'a. O yüzden hepsine bir Siz bana yine de o WhatsApp'tan gönderir misiniz? Hemen telefonunuzdaki. Tamam. Ee, şey asıl yakın çektiklerinizi
Dün e, anaokulu çocuklarıyla bir çalışma gerçekleştirdik. E, annem masal anlatıcısı olduğu için bize e, çocuklara masal anlattı ve e, yine anaokulu çocuklarına ev yapmayı öğrettik. Yine aynı metaforu kullanarak tabii ki.
Kitapların arasına koyuyorsunuz falan ya.
Kitapların arasına koyalım veya e, onları Hatay'a gönderelim ki oradaki çocuklar da kendilerini yalnız hissetmesinler diye.
Mektuplar yazdım.
Mektup arkasına güzel mesajlar yazabilirler. Öyle düşündük. Kermesimizden sonra aslında katıldılar. Yaptığımız çalışmaları gördükten sonra Prens William ve Prenses Kate e, bizi bir Müslüman e, merkezine çağırdılar. Çünkü bizi tebrik etmek istediler ve bizimle konuşmak istediler. Biz de bunu duyunca çok mutlu olduk. Bu yüzden gittik. Orada beraber turna kuşu yaptık. Ve onlar da bireysel olarak çok katkı sağladılar. E, maddi olarak da, manevi olarak da bizim için çok büyük bir önemi oldu ve çok büyük bir ses getirdi. Bu yüzden bizim için çok önemliydi onların katılısı. Depremi ilk duyunca çok üzüldük. E, Hatay'daki arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz bunu düşündük. Ben de İngiltere'deki arkadaşlarımla büyük bir kermes e, organize edildiğini duydum bizim mahallede. Mahalledeki Türkler de buna çok büyük katkı sağladığını duydum. Bu yüzden arkadaşlarımla buna katılmak istedik. Çok büyük paralar toplanmıştı ve biz de atölye yapmaya karar verdik. Çocuklara turna kuşu yapmayı, origamiden ev yapmayı ve resim çizmeyi öğrettik gibi bir atölye yaptık ve turna kuşlarını öğretmemiz çok önemliydi. Çünkü turna kuşları umutu, barışı ve sevgiyi temsil ediyor. Aynı zamanda göçmen kuşlar ve biz de turna kuşlarımızı kendimize benzetiyoruz. Ee, bu şekilde de bir metafor olarak kullandık bu turna kuşlarını. Kendi atölyeye katılanlar e, her bir kuş için beş pound ödüyor. Ve çok fazla aile geldiği için biz oradan çok fazla para kazandık. Çok büyük destek gördük. Bunun için çok mutluyuz. O paralar da Hatay'a, depremzedelere gitti. İzmir'de de bir atölye yaptık. İstanbul'da da bir atölye yaptık. Yine anaokulu öğrencilerine origami yapmayı öğrettik. Bu sefer ev öğrettik yine. Masal anlattık ve yaptıkları evleri kitapların arasına koyup belki güzel bir mesaj yapıp yazıp Hatay'daki arkadaşlarına göndermelerini istedik ki manevi olarak herkes değerli hissetsin, herkes yalnız olmadığını hissetsin çünkü bu çok önemli.
Çalışmayanlar, işlerinden izin alan büyükler gidip orada fiziksel olarak e, faaliyetlere katıldılar. Yemek yapanlar, konteyner çadırlar kuranlar e, oldu. Ama bizler gidemeyenler, orada kalanlar için en büyük acı galiba oydu. Fiziksel olarak oraya gidememek e, biz büyükler kadar gençleri de çok etkiledi. Yani bu gençlerin hepsi memleketlerinden uzaktalar. Buraya geldiklerinde e, tatillerini yapıyorlar, e, ailelerini ziyaret ediyorlar ve bu yaz nasıl bir Türkiye'ye gelecekler? Hepsinin aklında büyük bir soru işareti var, büyük bir endişe vardı. E, biz de e, arkadaşlarımla beraber, komşularım, orada yaşayan Türk community ile beraber çok büyük bir kermes düzenleyerek sürece destek olmak istedik. Ve kızımın ve kızımın arkadaşlarının en büyük hayali yaşıtlarına orada bir okul açılmasını istiyorlar. E, şu an konteynerlarda, e, çadır sınıflarda ders yapmak hemen hemen imkansız. E, Türkiye'deki sınav sisteminden hepsi geçtiği için ürküyorlar, bu çocuklar için de üzülüyorlar. Orada bir okul açılacak kadar parayı biriktirmek en büyük hedefimiz.
Tutar mısınız şimdi?
Tabii tutarım.
Ben yeşili de çok beğeniyorum.
Değil mi?
Yeşil de güzel oluyor.
Hepsini yapabiliriz bunun.
Heyecanlandığım gibi oldu.
Dubai'de doğdu bizim, Katar'da büyüdü falan. Çok az kaldık Türkiye'de. Sonra yani Dubai'de hamileydim.
Dubai'de doğmadım, İzmir'de doğdum.
Geldim doğuma buraya, evet. Ee,
Atacak bir çöp bulamadım ya.